Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu. Ey insanlar, entüm siz el fukarâ'u ilallah. Ey insanlar, Allah'ın dünyada rızık ve afiyetine, ahirette ise onun mağfiret ve lütfuna her şeyden fazla muhtaç olanlar ancak sizsiniz.
Allah Allah. Ama insan hiç muhtaç bilmiyor kendini. Hiç ama. Sıhhati yerinde kendinden biliyor. Acayip bir şey. Çok acayip bir şey be ya. Ama çok acayip ya. Bak şimdi acayiplerden bir tanesi. Ölüm, ölüm var. Önümüzde ölüm var. Başımıza gelecek, kapımız çalınacak. Can vermek kolay mı? Ondan sonra kabir var. Kabir suali var. Sonra dirilmek var. Mahşer var. Bunlara kesin inanıyoruz elhamdülillah. Aklımıza geliyor mu hiç? Bu insan nasıl bir şey ya? Bunlar aklına gelmezken bu kadar dehşetli şeyler, bu nereden aklına gelecek nimetler ben? Aho, sen mi söylüyorsun? Genelkurmay. Ya Rabbi anlamak nasip eyle. Bir solunu kessem evle başlasın yuvarlanma. Ana, baba, feryat. Ne oluyor? Ne bağırıyor bu çocuk? Soluğu tıkanıyor, alamıyor. Neredeyse ölecek. Kimin aklına geliyor ki soluk şey, nefes bu kadar nimettir. E madem böyleyiz, insan kendini hakir, zelil bilmeyecek de ne olacak, öyle mi demiş bir şey. Bu da var mı söyleyin bana şimdi. Bilmiyor ki bunları nefis. Kendini hakir bilsin. Öyle mi değil? Bunları idrak ederse hakir bilir kendini. Ya Rabbi uyandır bizi ya Rabbi. Dostlarının ya Rabbi ferasetinden bizi de ihsan eyle. Onların yakininden bize de ihsan eyle. İnşallah arkadaşlar. Bir de biz kendimiz böyleyiz. Yani bu kadar sohbet ediyorsun, sohbet dinliyorsun. Gece gündüz senelerden beri bu işinde insan bu. Ya dışarıdaki adam.
Rabbim Erhamur Rahim'in biz de tutuyor, onları da tutuyor elhamdülillah. Evet.
Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allahu Teala Hazretleri ise hiçbir şeye muhtaç olmayıp tüm yarattı, tüm yarattıklara tüm yarattıklara nimetler ya, tüm yarattıklar, yarattıklarına nimetler yağdıracak yegane zenginliğe sahip olan Gani de Hamid de ancak odur.
Galiba bu, bu bunun tefsirinde geçmişti. Bir şey mi okuyacaktın orada? He.
Nitekim övgüye layık üstün sıfatların tümüne sahip olması hasebiyle kimse hamd etmese de bütün hamdler kendisine mahsustur.
He. Bu ayetin tefsirinde geçmişti galiba. Ve işte Allah'a muhtaçsınız. Sizler fakirlersiniz. Dünyanın en zengin adamı, birinci zengin adamı, dünyada ne kadar insan var bir gün yemek veremez mi, birini doyuramazmış akşam sabah. Bitti. Parası da bitti, yemeği de bitti. Fakir. Ya Efendi Hazretleri Kuddise sırrı ya. Kelama bakar mı? Onu da anlayamıyoruz yani. Ama ne, ucundan bir şey gene bir esinti oluyor yani. Kokun yok, şeyin yok ama ya kokulu birisini duyduğunu, kokulu birisinin yanına geçiyor, koku duyuyor sanki burnuna vuruyor valece olmazsa. Şimdi efendim biz öyle değiliz, anlayamıyoruz da. Ama bir koku vuruyor efendim o kelamından gene bize elhamdülillah. Allahu Teala kadiri mutlak, insan oğlu acizi mutlak. Tefsir buyuruyor tekrar. Allahu Teala ne kadar kadir, insanoğlu o kadar aciz. Bu öyle dehşet bir kelam ki. Allah'ın kudretine son, sonu var mı ya? Senin de acziyetine son yok. O zaman sen yoksun demek. Öyle mi? Sen yoksun. Ne kadar güzel. Yok olduğunu nasıl ispat edeceksin? Kaç yaşındasın? otuz beş sene evvel neredeydin? Bitti, yoktun. E varım ama e, <laughs> işte Estağfirullah, bismillah. Vallahu halakakum. Sizi Allah-u Teala sizi yaratandır. Sümme razakakum, rızıklandırdı. Yaratan Mevla. Sana ne? Efendimiz hani bu kelime bu. E işte e, hepsi Mevla'dan. İşte şunun var, bunun var. Ben şunu yapayım, bunu yapayım. Sana ne? Efendim sana ne? Hepsi Mevla'dan. Devam et.
İn yeşe yuzhibüküm, şayet Allahu Teala Hazretleri dilerse sizi giderir de ve ye'ti bi halqin cedid, sizin yerinize yepyeni yaratıklar getirir. O Allahu Teala dilerse sizin gibi müşrikleri inkarları sebebiyle helak ederek giderir de yerinize sizin tanıyıp bilmediğiniz ve sizden daha itaatkar yepyeni yaratıklar getirir. Çünkü o hiçbir işinde size muhtaç değildir. Ve mâ zâlike alallâhi bi'azîz. Ey insan, işte sana bu şekilde sizi helak edip yerinize başkalarını yaratması Allah'a göre hiç de zor bir şey değildir.
<laughs> İnsan, insanın acayipliği anlatılmaz mı ya? Ama bu hadis-i şerif çok anlatır. Kâle Resulullah hadisi kutsi. Rabbimiz ne buyuruyor? Adi nefseke fe innaha intesebat li muadati. Kulum nefsine düşman ol, o bana düşmanlıkta dikildi. Bizim nefsimizde var mı bu? Varmış. Ben buna çok şaşırıyorum. Ne, nasıl var? Efendi Hazretleri buyuruyor, Firavun'un nefsinde ne varsa her nefiste o vardır. E, yukarıdaki hadis-i şerifte Firavun nefsinde var mı yok mu? Var. Ama biz bunu anlayamıyoruz. Ama nefiste var bu. Deminden beri anlattıklarım nefsin, nefsinden geliyor hep zaten. Aç anlamamak, fark etmemek hep nefsin havasından geliyor. Rabbim onu öldürmek nasip etsin. Şimdi insan acayipliğine bakar mısın? Mahşere çıkıyor. Cehennemde çatır çatır yanıyor. Başlıyor dua etmeye. Ya Rabbi döndür beni. Ben şimdi ben iman edeceğim, Müslüman olacağım, döndürsen beni dünyaya sana kulluk edeceğim. Bize de dese der ki şimdi bu adam ne olur dünyaya? Bu dünyaya geldiği zaman bu adam gece gündüz bu adam gece gündüz ibadet eder deriz değil mi? Allah öyle ama öyle değil. لَوْرُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Şayet biz o kafirleri, münafıkları, o yalvaranları, cehenneme çatır çatır yananları döndür bizi dünyaya ya Rabbi, biz böyle yapacağız. Tekrar ben onları dünyaya döndürsem tekrar kafir olurlar. Şaşılacak şey mi değil mi ya? Nasıl olur bu ya?
İşte insanda da böyle bir hali var. Nasıl hali var? Bizi bizde olan hali söyleyeceğini. Ondan sonra sen dersin ki bu musibete belata kal, bir tokat ise Mevla'dan döner mesela. Ne tokatlar yiyor insan, ne zelzeleler, neler neler. Acık iyileşti mi sanki hiç onlar başına gelmedi. Öyle mi diyelim ya? Allah ya senin başına geldi bu. Böyle işte. Ama elhamdülillah sevgili efendilerimizi buldurdu Rabbim Celle Celaluhu Kuddüse Sirruhu Kaddesallahu sirrahum. Rabbim ucundan bu kadar anlattı, tamamını ihsan etsin. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan yolundan ayırmasın inşallah. Evet. Bu nefisle beraber Efendimiz'i bulmak, bu nefsin mutmainne olma yollarını bulmak, bu yolda çalışmak, bu yönde ne, ne büyük devlet ya. Öyle mi? Evet.
Mek-
Benim de uykum var, sizin de var. Kimse şikayet edemez. Tamam mı? Saate de bakıyoruz. Siz de bakabilirsiniz. Evet.
Mektubat-ı Şerif birinci cilt sahife yüz yetmiş iki üstten sekizinci satır.
Evet.
Velemma urizatil an, şu ana gelince litilkel müzakereti, şu müzakereyi ne sebebiyle arz ettim? Bisebebi taaddudin nukuli, nakillerin değişik gelmesi sebebiyle daha ve tedavülil eydi heyeten uhra, ve başka bir şekilde nakillerin elde ele, elden ele aktarılması sebebiyle bu müzakereyi sizlere arz ettim.
Müzakere neydi? İmam-ı Rabbani Hazretleri bu, bu kimse için başka tarikata şey yapmış, Mevlam meyletmiş. Ders mi almış? Neyse, böyle bir şey var. Ondan sonra sizin hakkınızda böyle bir şey geçti, bir lah, bir an bir şey geçti diyor. Ondan sonra bu işte bu tarikat nasıl yaptım bunu? Çok tacip ediyor. Evet.
Ve sarat bihaythu yenşe'u min zâlikel canibi. O şekilde oldu ki bu taraftan ortaya çıktı ne? Tevehhümatun uharu, başka başka şüpheler bu taraftan ortaya çıktı da ekdemtu ala tahriri kelimatin, bazı kelimeler yazmaya giriştim. Li def'i zâliket tevehhümi, bu şüpheleri, bu tevehhümleri ortadan kaldırmak için bazı kelimeler yazmaya giriştim.
Giriştim demeyelim. Giriştim kelimesi biraz hafif kalıyor burayı. Burada ne yani? Akdem, akdemtü mü?
İnşallah.
Akdem, giriştim mi yazıyor orada? Hmm. Akdemtü. Daha bir, hoş bir kelime olabilir. A, Akdemtü. Cüret et. Çok mu korkuyor? <laughs> Cüret ettim yani. Baba cüret kelimesi hiç olur mu orayı? Sen birisine korkuydun ama cüret ettim gene buna bunu yapmaya. O alaka yok. İmam-ı Rabbani cüret kelimesi senin olsun. Evet.
Ve alem sen bil ki ennehu şan la yezidu lena min meveddetikum, sizin bizi sevmenizden dolayı bizde bir şey artmaz.
He? Ha, baba baba bak şimdi. Sevmenizden dolayı bir şey atmaz. Evvela buradan giriyor sonra ne buyuracak bak. Bak tokata bak şimdi. Evet.
Ve la yenkusu anna şey'un min ademi meveddetikum, sizin bizi sevmemenizden dolayı da bizde bir şey eksilmez.
Ha. Evvela onu söyledi, şimdi bunu söyledi. Sevmiyorsun bizi, sen bu yolu sevmiyorsun. Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Evet, evet.
Ve innema hemen ancak el malhuzu vel menzuru, ancak bizim düşündüğümüz ve bizim baktığımız şey iradetul hayri leküm, sizin için hayrı murad etmemizdir. Velakinir razı biz zarari, ancak zarara razı olan la yestehikkun nazara, nazara müstehak değildir kelamı meselün meşhurun, meşhur bir kelamdır.
Unutmayalım bu kelamı ya. Velakinne er-rıza biz-zarari la yestehikku en-nazar. Zarara razı olan nazara müstahak olmaz. Sen bu kadar dinleyeceksin, işiteceksin. Ondan sonra gene bildiğini yaparsan sen zarara razı olsun. Ondan sonra nazara müstahak. O zaman senden himmet kesiliyor, teveccüh kesiliyor. Bak şimdi, zarara bak şimdi. Bir gece teheccüde kalkmayan kahrından ölmesin. Neler var? Bir gece geliyorlar, kalkmadısa üzülü gidiyorlar, bir daha geliyorlar, üzülü gidiyorlar, bir daha geliyor. Daha bundan adam olmasın, nazar yok bir daha. Var mı? Ama tekrar gelip kapıyı çalarsa. Evet.
Ve teyakkan, yakinen bil ki ennel fakira, muhakkak ki bu fakir lem yurid zararaküm, sizin zararınıza razı değildir. Ve la yuriduhu inşaallahu teala, ve aynı şekilde sizin zararınızı asla istemez.
Ben sizin zararınıza razı değilim, istemem. Ama sen razı olursan istersen girsin cezayı demektir. Evet.
Ve kâne zâlike, bu oldu kelamen bir söz oldu ki ala tariqil gayreti elleti tekûnü lid-deravişi. Bu söz dervişlerin de, dervişler için olan gayret yolu üzere söylenmiş bir söz oldu.
Yani bizim size çok gayretimiz var. Bundan doğan bir sözdür bu. Bundan meydana gelen bir sözdür bu. Bunu söylüyorum size.
Gene ne kadar tutuyor, gene şey yapıyor. Evet.
Ve gîle mâ gîle bi münasebetin, bu münasebetle denilecek olan şey denildi.
Yani ben söyleyeceğimi söyledim size. Evet.
Ve siyâkı kelamın, kelam da sevk edildi. Öyleyse felâ yeskul, ağır gelmesin alâ hatirikum, sizin hatırınıza söylediğim sözler ağır gelmesin.
Bir ibare okuyun bana oradan aşağı. Hani bir şey vardı, ben bunları söyledim, sen bunları pek anlayacak halin yok, ben onu biliyorum ama bu, gelecek ihvanlara bu ders olsun diye burada mı acaba? Az bir şey oku bakayım oradan. İbare yürü.
Ve'lem thâniyen enne, enne hâle şahsin yera nefsehu efdale min Ebi Bekrin Sıddık radıyallahu anh la yehlu an ahadil emrayni emma zındikun mahsun ev cahilun sırfın.
Böyle bir şey de mi var bu acaba ya? Sıddık'ın daha eftal görürse kendini o zındıktır diyor. Evet, de- devam et.
Ve kad ketebe leküm hâzel fakir kable hâzâ bisinine mektuben fi beyanil fırkatin naciyeti ellezî hum ehli sünneti vel cemaati vel acibu min tecvizi min tecvizikum emsale hâzihil kelimati ba'de mutala'ati zâlikel mektubi. Fe izâ kâne men yekûlu bi eftaliyeti Ali, Ali kerremallahu vecehehu ala Ebi Bekrin Sıddık radıyallahu anh haricen min daireti ehli sünneti vel cemaati. Fekeyfe yekûnu halu men ra'a nefsehu efdale mines sıddık. Ve minel
Ey Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz'i Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan e, eftal gören bir adam ehl-i sünnetten çıkarsa ya kendini eftal görürsün nerede? Evet.
ve minel mukarrari inde haulâil kavmi enne sâlike lev ra'a nefsehu efdale minel külâbi ve zubab fehuve mahrumun min kemalati haulâil ekâbiri.
Subhanallah. Bir salik kendini, nefsini köpekten, sinekten daha eftal bilirse bilsin ki bu büyüklerin kemalatından, bu yoldan mahrumdur. Ya Rabbi tut elimizden. Amin. Ya Rabbi tut elimizden. Amin. Ya Rabbi tut elimizden. Amin. Evet.
Risale-i Halidiye sayfa elli üç alttan beşinci satır. Ve keza aynı şekilde ebeda asla bir lahza Hak Teâlâ'yı talepten gafil olmaya.
Allah Allah. Asla bir an talepten gafil olmayan nasıl bir kelam bu ya? Nasıl bir şey bu? Ameli bırak da anlamayı, anlayamıyoruz bile be.
Sonra
Zira mürit olan kimesne Cenab-ı Hakk'a teveccüh eylediği halde gayri şey talep eylese, teveccüh ve ikbali masivallaha olup Mevlasından iraz etmiş olur, yüz çevirmiş olur.
ve men a'raza an zikri fe inne lehu maişeten danka. Vay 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 vay. Çok dehşet ya.
Sahife dört yüz bir. İsrailoğullarında üç kişi vardı. Bunlardan bir tanesi abraş, diğeri kel, ötekisi de kör idi. Allahü Teala bunları imtihan etmek istedi. Bunların yanına insan suretinde bir melek gönderdi. Melek ilk önce Abraş'ın yanına geldi ve şöyle dedi.
Abraş neydi?
Beden, derisi hasta.
Evet.
En çok neyi seversin istersin? Dedi ki, güzel bir renk, güzel bir cilde sahip olmayı ve insanların kendisi sebebiyle benden tiksindiği şu halimin, hastalığımın benden gitmesini isterim. Melek adamı eliyle tepeden tırnağa sıvazladı. Melek sıvazlar sıvazlamaz adamın abraşlığı gitti ve adam güzel bir renge sahip oldu.
Dur bakalım.
Melek adama tekrar sordu. En çok hangi malı, hayvanı seversin? Dedi ki deveyi. Melek adama on aylık hamile bir deve verdi ve Allah bu deveyi sana bereketli kılsın diye dua etti. Melek daha sonra kelin yanına geldi ve ona da aynı şekilde şöyle sordu. En çok neyi seversin istersin? Dedi ki güzel bir saça sahip olmayı ve insanların kendisi sebebiyle beni ayıpladığı kelliğimin benden gitmesini çok arzu ederim dedi. Melek onun başını sıvazladı. Melek sıvazlar sıvazlamaz adamın kelliği gitti ve adam güzel bir saça sahip oldu. Melek sonra sordu. En çok hangi malı hayvanı istersin, seversin? İneği dedi. Melek adama hamile bir inek verdi ve Allah bunu sana bereketli kılsın diye dua etti. Melek en son körün yanına geldi ve şöyle sordu. En çok neyi seversin istersin? Allah'ın gözlerimi geri vermesini ve insanları görebilmeyi çok arzu ederim. Melek adamın gözlerini sıvazladı. Melek sıvazlar sıvazlamaz adamın gözleri açıldı, görmeye başladı. Melek ona da aynı şekilde sordu. En çok hangi malı, hayvanı seversin? Koyunu dedi. Melek adama gebe bir koyun verdi ve Allah bunu sana bereketli kılsın diye dua etti. Kısa bir zaman sonra deve ve inek yavruladı, koyun da kuzuladı. Çok kısa bir zaman içerisinde de birinin bir vadi dolu devesi, birinin bir vadi dolu sığırı, diğerinin de bir vadi dolu koyunu oldu.
Allah Allah.
Hastalıklar gitti, koyunlar, develer doldu her taraf. Sonra
Sonra melek eski şeklinde, suretinde Abraş'ın yanına geldi ve şöyle dedi. Ben fakirim, yolda kaldım. Bugün varacağım yere ancak önce Allah'ın sonra da senin yardımınla gidebilirim. Sana bu güzel rengi, bu hoş cildi ve bu kadar çok malı veren Allah aşkına senden istiyorum. Bana kendisiyle yolculuğumu tamamlayacağım bir deve verebilir misin?
Allah ya. Sonra
Dedi ki, kendisine yardım edilecek birçok kimse var. Onun için sana yardım edemem. Ben sanki seni bir yerlerden tanıyorum. Sen insanların kendisinden tiksindiği Abraş değil misin?
ah, dur bakalım şimdi. Melek ama insan suretinde. Tanır gibi oldum ben seni. Evet.
Sen fakir bir kimseydin, bu kadar malı sana Allah verdi. Abraş dedi ki, senin yanlışın var. Bana bu mal babamdan ve dedelerimden miras kaldı.
Eşkıyaya bak ya. Eşkıyaya bak ya. Hepsini Mevla'yı da koydu kenara. Euzubillah. Evet.
Melek dedi ki, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün. Melek daha sonra eski şeklinde kelin yanına geldi. Abraş'a söylediklerinin aynısını ona da söyledi. Kel de Abraş'ın verdiği cevabın aynısını verdi. Bunun üzerine melek ona da Abraş'a dediği gibi, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün dedi.
Dur bakalım.
Melek daha sonra körün yanına geldi ve şöyle dedi. Ben fakir bir kimseyim, yolcuyum, yolda kaldım. Bugün gitmek istediğim yere ancak önce Allah'ın sonra da senin yardımınla gidebilirim. Sana gözlerini veren Allah aşkına senden yolculuğumu tamamlamamı sağlayacak bir koyun istiyorum. Ne olur bana bir koyun ver. O kör olan dedi ki, ben kördüm, Allah bana gözlerimi geri verdi. İstediğin kadar alabilirsin, bugün aldığın hiçbir şeyde sana zorluk çıkarmayacağım. Melek dedi ki, malların sende kalsın, siz imtihan olundunuz, Allah senden razı olduğu iki arkadaşına gazap etti.
Buhari. Allah Allah. Allah Allah. Ya Rabbi imtihanları kazanmak nasip eyle. İmtihanları kazanmak nasip eyle. Allah Allah. Evet.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un kelamı şerifleri. Birinci kelam-ı şerif. Mevla senden ne istiyor sen ona bak. İkinci kelam-ı şerif. Vallahi Allah'ın elindedir alçaltmak da yükseltmek de. İsterse Amerika'yı indirir yerin dibine, isterse Türkiye'yi çıkarır göklere.
Üçüncü kelam-ı şerif, ruhun hünerlerini beden aynasından görüyoruz. Eğer bedende görme, işitme, konuşma, istek ve güç yetme varsa bunlardan ruhun varlığını anlıyoruz. Ruhun hünerlerinden, sıfatlarından ruhu tanıyoruz ve Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını buluyoruz. Allah'ın sıfatlarından Allah'ı tanıyoruz.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Cümlemizi evla ve ahvanımızla beraber Kur'an'a hadim eyle. İslam'ı ve ehli İslam'ı aziz ve kebir eyle. Küfrü ve ehli küfrü zelil ve hakir eyle. İlme çalışanları illa muvaffak eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. En hayırlısını ihsan eyle. Şu cemaatin dünya ve ahiret ile alakalı ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Cümlemizi sevdiğin ve razı olduğun yolda muvaffak eyle. Kur'an'ın en büyük kitap olduğunu anlat bize ya Rabbi. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ve meşâihina khâs. Şerefina ve muallimina ve alemna el-Fatiha ve salavat.